Merhaba millet. Benim adım Can. Bugün Minecraft oynayacağız. Of, yanlış yaptım. Canlı Minecraft'a giriyoruz hemen. Evet. Evet. Aslında Happy Wheels oynayacaktım ama biraz cızırtılı gelmeye başladı. O yüzden oynamadım. Cat Mario oynadım sadece. Ne olmuş bunlara ya? Girmeyeli bayağı bir değişmiş herhalde ya. Böyle değildi bunlar. Şöyleydi. Böyleydi. Ha, bu arada diğer... Hop düştük ya. Lan. Diğer şey yaptım. Doku paketinden Soartex'i düzelttim. Soartex pek şeyini. Her neyse işte. Onunla da birazdan şey yapacağım. Yani hani ateşli falan gösteriyordu ya. Lavlı falan gibi. Arkası gözüküyordu. Yani artık gözükmüyor. Bir saniye. Kasıyor da. Evet. Şöyle girelim. Bugün tekrar herhalde madenlere ineriz. Bilmiyorum. <clears throat> Evet. İşte böyle. Şeyler de gözükmüyor artık. Evim nerede ya? Ha, kayboldum. Ha, buradaymış. Korktum lan. Nasıl diyeyim? Hı. Böyle mesela şurayı keseyim. Böyle göstermiyor. Aman. Ateşli göstermiyor. Böyle gösteriyor. Bir süre sonra da burası kaplanıyor. Bunun gibi oluyor. Neyse. Yaratıklar çıkmadan eve gidelim. Burayı da bayağı bir şey yaptıydım. Genişlettiydim. Neyse yatalım da. Normaldeymiş. Neyse bunu da oynasam mı ki acaba ya? Neyse bunu da oynayayım bir süre. Sonra şey yaparız. İşte bugün belki... Ana, şu ses nereden geliyor ya? İşte bugün belki madenlere indikten sonra oradan obsidian alırız. Nether'a gideriz. Ama Nether'a bence kaçıncı bölümdü ya? 3, 4, 5. mi olacak ki bu ya? Hiç hatırlamıyorum. İşte bir dahaki bölümde giderim Nether'a herhalde. Neyse ilk önce değil.
Şu seslerden de kurtulmak lazım ya. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Buna gerek yok aslında ama kalsın. Alalım yine de. 7 tane yetecek mi bilmiyorum. Bakacağız. Aman. Şey almadık ya. Ne odun deniyordu ona? Stick. Neydi onun? Bayağı girmeyeli unutmuşum ben bunu ya. Şöyle. Bayağı bir 2 hafta oluyor herhalde. Evet. 12 tane yeterli. Böyle yapıyoruz. Böyle yapınca bir elmas kazmamız oluyor. Bir de böyle kılıç yapalım. Tamam, yeterli. Bunu da sonra başlık falan yaparız. Biraz daha bulduğumuzda ya da şey yaparız. Üstümüze giyilecek zırhlar falan. Bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyduktan sonra. Ay tam burada ya. Ay. Üf, karşıma çıkınca korktum ha. Gel lan. Kapat kapat, küçüldü. Daha var mı ki ya? Lan ne olmuş buna ya? Değişik olmuş değil mi? Ay. Aa. He, Soartex'i şey yaptıydım herhalde ya. Değiştirdiğimden dolayı olmuş olabilir belki. Size şunu da öldüreyim de ses çıkartıyor ya. Hiç iyi değil. Hadi. Lan ölsene lan. Git lan. Heh, gel. Fiu. Fiu. Dışın dışın. Dışın. Vurma. Ay. Bunlar ne zaman oldu ya? Çoğal. Çoğaldı, gidelim ya. Evet. Orasıydı herhalde ya. Buradan gidiliyordu sanırım. Neyse. Bulutlar falan. Ne güzel. Evet. Evet evet. Bu taraftan mıydı o ya?
Hadi hadi hadi. Buradan mı? Buradan değilmiş. Şu suyu da kessem mi ne yapsam ya? Da. Neyse şuradan bir tanecik alalım. Hadi. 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 Heh, kapattım. Neyse ya, burada da varmış. Bu da gitti, tamam. Kalsın, güzel. Evet, buradan da hiç meşale almadık ya biz. Ta oraya kadar gideceğim ben ya. Neyse. <laughs> Neyse. Bunu şey yapmayacağım hiç. Hiç kesmeyeceğim bunu. Birleştirmesi falan zor oluyor hiç. Bayağı bir yarım saat 2 saat bekliyorum. Hiç iyi olmuyor. O yüzden hiç kesmeyeceğim. Ama yine de film olacak herhalde ya. Neyse ben ne diyorum ya aman. Evet. <clears throat> Ne yapacaktım? Bunu alayım. 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de ondan. Kapan. Evet. Şöyle bir yapalım. Heh. 36 tane. Neyse aman. Üf. Şeyleri koyacaktım da topları. Koymayayım artık. Şunlardan çıkılıyor mu ki ya? Evet çıkılıyor. Ben var ya. Şununla gezelim de. Hadi. Tay gibi maşallah. Bayağı hızlı koşturuyor. Sonra daha çok şeyler bulduğumuzda altın falan filan. Raylarda döşeceğiz tabii ki buraya. Böyle olmayacak. Zor oluyor çünkü. Burayı kapatsam mı ya? Kazınca kapatayım ben buraları da. Şimdi taş falan yok. Evet. Ne taraftaydı o? Evet, bu taraftaydı. Evet, evet, evet. İyi ki bunu almışım ya.
La. Oğlum su lazımdı ya bize. Suyla üstünü şey yapacaktık. Obsidian yapacaktık. Neyse bunun altı da şeydir zaten. Obsidian. Şurayı da kazsam. Evet, şurayı da kazayım. Evet. Şöyle bir bakacağım. Buraya da koyduk. Şurayı bir kazayım ben. Bunun altında mı? Bunun altında o zaman. Bunun altında değil. Aman su lazım ya. Tabii ya. Ay lan. Düşüyordum ha. Nereden geldik? Buradan geldik. Eşin yoksa çık. Bu biraz sıkıcı olabilir. Durdurmayacağım için. Ay. Kırdım sandım ya. Haydi. Haydi. Heh. Neyse kova yapıp geleyim de ben. Demir de varken. Koşsana lan. Heh. Optik optik oynayalım. Güneş batıyor ya. Ne oldu? Bing bing dedi bir şey. Ay. Ha, Ender varmış diyor orada. Ay. Höt. Üst. Korktum la. Kandırdım. Giremez ki. Yatılıyor mu? Yat yat ya. Göstereceğim ben ona. 3 tanecik. 1, 2, 3. Ha, şunları da koyayım. Evet. Göreceksin oğlum sen. Bir sabah olsun. Savaşsak mı ki ya? La öldürüyor ya o bizi. Yemek de alayım ben. Akşam olana kadar. Biraz oyalanayım şuralarda. Elma.
Başka yok herhalde. Tamam. Ha, bu bölümde şey yapacaktık herhalde ya. Büyü masası falan yapacaktık herhalde. Hiç hatırlamıyorum. Onun için zaten çok da malzeme yok. Sonraya artık, hep sonraya. Yat ya. Nennen de hadi. <clears throat> Çıksam ya. Hop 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 hop. 3, 2, 1 yatıyorum. Ya bak, istediğimiz zaman şey yapamıyoruz, uyuyamıyoruz. İstemediğimiz zaman basıyoruz, şey yapıyoruz, basıyoruz rastgele, uyuyoruz hemen. Tamam ya, uyuruz herhalde artık. Heh. Ne bak lan. Çıkacağım bir şey olacak, çıkacağım bir şey olacak. Yakalayamaz ki. Yokmuş ki ya. Vay, yarasa sesi duydum. Yarasa. Yarasa. Kapının sesi miydi la? Kesin yağlanacaktır da. Şuradan ses geliyor diye. Vum, ah, diye. Haydi. Şunu kapatmasaydık keşke ya. Oradan alırdık. Lan Allah belanı versin ya. Lan kovayı yapmadan geldik ya. Lan ne oluyor bana ya? Hep Enderman'ın yüzünden o. Lan. Yaşlanıyoruz tabii, yaşlılık. Hep. Hep yaşlılık. Unutuyoruz hep. Buraları geçersiniz zaten ya. O kadar izlemeniz her şey. Oy lan git bir ya. Yine mi ya? Kapan ya. Vuk dedi. Dedi. Gebertirim bak oğlum seni. Heh, pın dedi. Daha evin içine gelmişsin. Cam yapsak ya biz. Geleceği varsa göreceği de var. Şöyle bir kova yapıyoruz. Dur, acıkmışız biz ya.
Geğiriyor la bir de. Çık çık. Kaç kaç kaç. Korkuyorsun tabii. Gelemiyorsun. Hadi yav. Ben kesin yine bir şey unuttum da. Hatırlamıyorum. Ha. Şey de yapar mıyız bilmiyorum ama. Sınırsız su kaynağı belki yaparız. Ha, yapacaktık da. Yakın diye yapmadıydık ya, doğru. Tabii. Diyorum ben size. Unutkanlık başladı diye. Kusura bakmayın. Trapta. Şincik. Bir şey yapacağım da olacak mı olmayacak mı tam bilmiyorum ya. Şuradan döksek. Heh, tamam oluyor. Alalım. Şuradan döksek. Alalım. Çok da kapatmayalım da karanlık olmasın. Şuradan da dökelim. Al. Bunu da al. Ay al al. Tamam. Lan alsana lan. Lan lan. Lan. Tamam. O altı da obsidian şeyin. Obsidian. Gel. Şuraya bir koyayım da. Şuraya koysam aslında. Tamam ya, oldu, o yeterli. Karanlık olmasın, canavar falan çıkar bir de. Şurası şey. Şuraları kessem mi ne yapsam? Neyse. Bunun toplamı biraz uzun sürüyor yalnız. Yani bayağı uzun sürüyor. Durduracağız herhalde. Ay oha. Altında bile var lan. Lan insana lan. Ah, yanıyordum. Ya böyle işte korkacağım benden. Nerede o? Evet. Kaç tane gerekiyordu ya? Bir düşüneyim. 2 yukarı, 2 aşağı. 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane ya da 8 tane.
Hani altında lav var diye düşecek diye korkuyorum ya. Uzun sürüyor baksanıza bir tek şeyim kazımı. Hadi. Kaç oldu? 4 oldu. 4 tane yapalım da deneyelim. Ha, çakmak lazım onun için ya. Çakmak nasıl yapılıyordu ki ya? Çakmak taşı gerekiyordu. Çakmak taşı var herhalde. Başka? Bir de demir gerekiyordu sanırım. Olsaydı demir yanımda hemen denerdim de. Bir de çakmak taşı. Evet. Burayı yapmayalım. Burayı yapalım. Evet, bunu da alalım. Sonra gidelim bakalım. Hadi. Hı, tamam gidelim. Şurayı da sonra kapatırım artık. Neyse hemen kapatayım ya. Kapattık. Buralara tekrar geleceğiz zaten. Şuraya bir ışık koyayım da. Şurayı da koyayım. Gel. Şurayı da koyalım. Evet, iki tane koydu. Buralara gerek var mı ki acaba? Cık. Ne oluyor lan? Oraya gerek yok. Buralara gerek yok. Ya akşam olmamış. Haydi. Aslında lav yakıyor mu ki böyle şey yapıyor mu ki acaba? Gel bakayım. Diğeri vermedi ya. Bunları şey yapayım da. Ha, bir tane açık verdi. Bir tane mi verdi? Bir tane vermiş. Hah, yarasa. Yarasa saldırmıyor. Neredesin? Neredesin lan? Ana. Salak. Buna vurmuş galiba kafasını da. <clears throat> Neyse.
Gidelim. Kesin orada Ender var. Ne aldım ben? Oğlum gidin ya. Ses geldi, bir şey ses geldi. Tek gel lan. He, korkmadım ki, korkmadım ki. Evet, ne yapalım? Evet, şurada mı deneyelim ya? Bir oda yapalım da. Hemen malzemeler alayım. Ufak bir oda yapayım oraya ben. Ya da bunun bir kat aşağısına yapayım. Evet. Ay ya. Ay ne kadar unutkan oldum vallahi. Nerede? Bunu alalım. Evet. Gidelim. Neyse. Biraz sonra bitireceğim zaten videoyu. Ne yapacaktım ben? Şimdi düşünelim, ne yapacaktım ben? Hakikaten ne yapacaktım? Ha tamam. Şöyle. 3 tane oluyor. Ah, yetmedi. Tamam. Öyle. Bir tane fazla olacak herhalde. He, tamam. Tam oldu ya. Gidelim. Böyle. 1, 2, 3, 4'lü olacaktı. 2. Burası kapalı olacak. Yetecek mi ki ya? Tamam ya. Bir kat daha aşağı ineyim o zaman ben. Şunun katına göre yapsam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam oluyor. Şimdi ne yapacaktım? Evet. Kazacaktım.
Bu taraftan da gideceğiz şöyle. Bu kadar büyütmeyeceğim zaten ben bunu. Hadi. Kasmasa bir. Biraz daha şey bulursam. Neydi onun adı? Elmas. İşte biraz daha elmas bulursam zırh falan yapacağım. Sonra gideceğim artık Nether'a. Buraya bir ışık koyalım. Red koyalım. Red koy. Red koy. Evet. Evet. Bir de şuraya bir tanecik şey yapacağım. Lan. Lan. Of, bir saniye. Evet. Telefon çalmıştı. Bir